Yine Yüce Rabbimiz buyuruyor İsra suresi otuz altıncı ayet-i kerimede Estaizu billah ve la takfu ma leyse leke bihi ilm. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Yani bir şeyi biliyorsan konuş ama bilmiyorsan konuşma. Ne yazık ki şu zamanda en büyük sorunlarımızdan biri insanların çok cesaretli olmaları. Yani bilmediği şeyler hakkında mesela konuşması. Bugünümüzde çok büyük bir sorun. Cahil cesur olur derler. Cahil cesur derler. Hakikaten öyle. Yani bazen biz de denk geliyoruz. Adamın alanı başka bir alan. Adam ilahiyatla, ilahiyat fakültesinde ya da dini ilimlerle ilgili hiçbir bilgi almamış. Hiçbir bilgisi yok. Ne yazık ki insanlarımız bunu çok fark etmiyor. Ama biz dinlerken o adamın konuştuğu o meselenin ne kadar salladığını, ne kadar uydurduğunu, Arapçadan, din ilimlerinden hiçbir şekilde haberi olmadığını ama bu adamın çok fazla izlenip de takip edildiğini ne yazık ki müşahede ediyoruz. Bu da herhalde kıyametin alametlerinden. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. Bilgin olmayan şeyin peşine düşme ayeti kerimesi tamamen buna işaret ediyor. Çünkü inne sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kana anhu mes'ula. Çünkü kulak, göz, kalp bunların hepsi ondan sorumludur. Yani bizim duyduklarımızla, gördüklerimizle, kalbimizle bunlar hepsi ahirette değerli kardeşlerim sorulacak. Hatta kişi ben hakkı söyledim diyecek, doğruyu söyledim diyecek ama ahirette şöyle bir manzara olacak. Ağzı diyor kapanacak, ağzı kapanacak, kişinin kendi eli konuşacak, kendi cildi konuşacak, kendi bedeni konuşacak, kendi kalbi konuşacak. Bunlar dile gelecek. Diyecek ki aslında ben bununla ilgili bir bilgim yoktu. Ben hep uydurdum, insanları da kandırdım. İnsanlar da buna kandı, onlar da bilmiyordu. Ben de dini bu şekilde tahrif ettim. Rabbim muhafaza eylesin değerli kardeşlerim. Dini şu anda günümüzde en çok tahrif edenlerin başında maalesef Peygamber Efendimizin hadislerini, Peygamber Efendimizin uygulamalarını, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yaşantısını, örnekliğini devre dışı bırakıp sanki Peygamber Efendimiz hiç yokmuş gibi Kur'an bize yeter, her şey Kur'an'da var, hadislere gerek yok. Bunu kabul etmeyenler bu dini ne yazık ki çok büyük tahrif etmektedirler. Mezhepleri kabul etmiyoruz diye dini tahrif etmektedirler.
İslam'da mezhep yoktur deyip de kendi aralarında bölük pörçük olmuş. Kimisi namaz beş vakit, üç vakittir diyor. Kimisi namaz iki vakittir diyor. Bir grup çıkmış bunlar arasında namaz yoktur diyor. Salat dua demektir diyor. Secde yoktur, rükû yoktur, abdest yoktur. Tam kendi içerisinde yüz mezhebe ayrılmış ama mezhebin ne olduğunu bilmedikleri için mezhepler yoktur diyor. Halbuki kendi içerisinde yüz mezhep olmuşlar, farkında değiller. Rabbim bunlardan evlatlarımızı, çocuklarımızı muhafaza eylesin. Din bütündür değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim olmadan İslam olmaz, hayat olmaz, yaşantı olmaz. Hadis-i şerifler bir bütündür Kur'an-ı Kerim'le beraber. O da ikinci kaynağımızdır. Birinci kaynağımız Kur'an-ı Kerim'dir, değil mi? İkinci kaynağımız hadis-i şeriflerdir ve bunun üzerinden alimler içtihat etmişlerdir. Nas olan, icma edilen hususlar bellidir. Alimlerin bu konuda fetvaları, fıkhi meseleler bellidir. Çorba pişmiştir. Bize ne düşer? Yemek düşer değerli kardeşlerim. İslam hazırdır elhamdülillah. Tabi zaman geçtikçe güncel meseleler olacak. Bu güncel meselelerde yeni içtihatlar çıkacak. Bu da çok doğal bir şeydir. Rabbim o manada ilelebet Kur'an'ı doğru anlamayı, hadis-i şerifleri doğru anlamayı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gidebilmeyi cümlemize nasip eylesin. مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. İnsan hiçbir söz söylemez ki onun yanında yaptıklarını gözetleyen hazır bir melek bulunmasın. Yani yaptıklarımızın hepsini ne altında? Kayıt altında. Biz kaydını olarak anlıyoruz. Şu anda biz kaydı, değil mi? Çok basit. Telefondan, cihazdan, videolu, videosuz, ses, görüntülü, görüntüsüz kayıt aldığımız zaman o ne kadar gerçekse artık bizim söylediğimiz sözler, kayıtlar, artık meleklerin nasıl kayıt aldığını, altına aldığını herhalde daha iyi anlayabiliriz. O yüzden söylemiş olduğumuz sözlerin hepsi kayıt altına alınıyor. Allah'a hesap veremeyeceğimiz, zor durumda olacağımız şeyler konusunda değerli kardeşlerim kesinlikle ne söylediğimize, ne belirttiğimize dikkat etmemiz gerekiyor. Yani adam İslam'la ilgili bir bilgisi yok maalesef ama ekrandan öyle şeyler söylüyor ki bazı ayetler şöyle der. Onlar diyor ağzından öyle bir söz çıkıyor ki onların o söylediği sözler sebebiyle yer ile gök neredeyse paramparça olacak ama farkında değiller. İnsanın sözü böyledir. İnsan sözü çok ağırdır. Kimi yerde çok güzeldir ama kimi yerde çok ağırdır. Mesela adam diyor ki Kur'an'ın dışında bir noktaya bile inanmam diyor. Haşa. Peygamber Efendimizin sözü var. Efendimizin kendisi var. Diyor ki bir söze bile inanmam diyor. Bir noktaya inanmam diyor. Haşa, Rabbim bunlardan muhafaza eylesin. Allah muhafaza eylesin. Evlatlarımızı muhafaza eylesin. Kur'an bir bütündür değerli kardeşlerim.
Namaz, biz namazı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreniyoruz. Zekatın verme usulünü, miktarını Peygamber Efendimiz'den öğreniyoruz. Kur'an-ı Kerim, bizim Kur'an-ı Kerim abdestin bozulan şeyleri biz Peygamber Efendimiz'in daha çok hadislerinden öğreniyoruz. Bir kısmı Kur'an'da var, Kur'an'da belirtmeyenleri Peygamber Efendimiz'in hadislerinden öğreniyoruz. Kur'an-ı Kerim evrensel bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim maddeler halinde abdesti bozan şeyler bir, iki, üç bahsetmez. Kur'an-ı Kerim evrensel, bütün insanlığa, bütün insanlığı, yeryüzünde yaşayan bütün insanlığı davet eder Kur'an-ı Kerim. İslam'a davet eder. Ya da Kur'an-ı Kerim zekatta bu kadar mala bu kadar, altına bu kadar, paraya bu kadar diye sıra halinde zekattan bahsetmez Kur'an. Kur'an der ki zekatınızı verin ey müminler der. Bu kadar. Ve akimus salah, namazınızı kılın der Kur'an-ı Kerim. Evrensel bir kitaptır. Sabah iki vakit iki rekattır, iki rekat sünnettir. Öğlenleyin dört rekat sünnettir, dört rekat farzdır. Kur'an-ı Kerim bunu bahsetmez. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'in ete, bürü, ete kemiğe bürünmüş halidir. Peygamber Efendimiz bize bunu haber verir. Peygamber Efendimiz iki rekat sünnet kılar. Biz deriz ki iki rekat sünnet. İki rekat farzını kılar, rukusunu yapar, secdesini yapar. O rukuda secdeleri, duaları okur. Ashab ondan öğrenir, biz de Peygamber Efendimiz'den öğreniriz. Ve öğle namazını kılar, ikindiyi kılar, akşam kılar, yatsıyı kılar. Bu artık mütevatir bir haber olur. Mütevatir haber ne demek? Yalan üzere birleşmeleri mümkün olmayan bir topluluğun sonraki topluluğa haber vermesi. Mesela burada değil mi, camiyi doldurduk. Bu cuma namazında vaaz edilmiştir. İnşallah cuma namazında kılır. Cuma namazı kılınmıştır. Hutbe okunmuştur. Cuma namazı kılınmıştır. Dışarı çıktık, bize sordular. İşte bu mütevatir bir haberdir artık. İnkar edilmez. İnsanın, bütün herkesin aklını kaybetmesi lazım. Ama gel zaman git zaman adam ne diyor? Diyor ki namaz beş vakit değildir, üç vakittir, namaz yoktur diyor. Ve bu Müslümanım diyor. Müslümanım diye geçiniyor. Rabbim bunlardan muhafaza eylesin değerli kardeşlerim. O manada Rabbim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine cümlemizi nail eylesin. Kur'an-ı Kerim başka ne der? Ve akimus salah. Namazınızı kılın der değil mi? Namazınızı kılın. Ve atuz zekâ. Zekatlarınızı verin der. Ayrıntıları Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bizlere öğretmiştir. Ve Kur'an-ı Kerim ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, innemel hamru vel meysir vel ensab, değil mi? Kumardan bahseder, içkiden bahseder ama kıyamete kadar serhoş edici her şey haramdır. Bu Peygamber Efendimizin hadisiyle bu ayeti de açmıştır ve serhoş edici her şey haramdır diyerek Peygamber Efendimiz genel çerçeveyi çizmiştir değerli kardeşlerim.
Bakınız yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Ebu Hureyre radıyallahu anh'ta rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men kâne, her kim yu'minu billahi, Allah'a iman ettiğini söylüyorsa, vel yevmil ahiri, ahiret gününe de iman ettiğini söylüyorsa, fel yekul hayran, ya hayır söylesin, ev liyasmut veyahut da sussun. Yani hayır söyleyecekse hayır söylesin, eğer hayır söylemeyecekse, ağzından hayır çıkmayacaksa, fakat dini anlamda bir bilgisi yoksa, dini anlamda sadece e, sallamaktan ibaret, dini bilgisi uydurmaktan ibaret, hadisten, e, ayetlerden, hadislerden bir haber olan biri ise felyekul hayran, ya hayır söylesin, konuşmasın, e, evliyasın veya sussun. Ya hayır konuşsun ya da sussun. Bu çok önemli bir hadis değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç susması, şu zamanda öyle bir zamandayız ki değerli kardeşlerim, aslında çoğu zaman susmak konuşmaktan daha hayırlı. Çünkü bazen şahit oluyoruz, adam mevzuyu eline almış, mevzu Kur'an, e, İslam'daki delil nedir? Kur'an-ı Kerim değil mi? Delil, işte hadisler, alimler, alimlerin icma gibi hususlar. Şimdi adam bu meseleyi konuşuyor ama öyle bir cesaret ki bir saat boyunca bu meseleden hiçbir bilgisi yok ama bir saat boyunca konuşabiliyor. Ve biz bazen bir mesele hakkında bir mesele hakkında konuştuğumuz vakit eğer bir ekran varsa dikkat ediyoruz. Ya bu kayıt altına alıyor, insanlar dinliyor. Ona göre konuşmamıza dikkat edelim. Bir ayeti yanlış okuruz, bir hadisi yanlış okuruz, yanlış mana veririz. Ama öyle insanlar var ki ekrana çıkıyorlar değerli kardeşlerim. Bu mesele hakkında bir saat rahatlıkla özgüven bir şekilde konuşabiliyor. Ama adamın alanı din alanı değil adamın. Hadisten haberi yok, Kur'an'dan haberi yok ve şunu söylüyor. Diyor ki tek kaynak olarak bizlere Allah muhafaza diyor ki Kur'an yeter. Hadisler diyor uydurmadır hepsi. Buhari'den haberi yok, Müslim'den haberi yok, Kütüb-i Sitte'den haberi yok. Bu hadisler bize nasıl gelmiş, kaynağı nasıl gelmiş bundan haberi yok. Hadis usulünden haberi yok. Mesela hadis ravileri arasında onların güvenilir olması, günah işleme, işlemeyenlerin olması, sika, Sika kavramı vardır hadislerde. Bunlardan, usulden hiçbir şeyden haberi yok. Sahih nedir, mütevatir nedir bunlardan bir haberi yok. Ama bir saat üzerinde rahatlıkla konuşup ve de ayet-i kerimenin ifadesiyle ve minen nâsi men yu'cibuke kavluhu fil hayatid dünya, bazı insanlar vardır diyor, konuşmalarıyla, diliyle sizi diyor hoşnut ederler, hoşunuza gider onların konuşması. Ama diyor onun kalbiyle dili arasında zaten bir uyuşmazlık vardır. Onun kalbi temiz değildir. Kur'an haricinde her şey yasak yoktur, bir nokta dahi yoktur, hadis yoktur. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem devre dışı bırakarak ne yazık ki gençlerimizi, değerli kardeşlerim, bu yola, kötü yola sevk etmedik, sevk etmekte mahirdirler. Rabbim bunlardan bizleri, gençlerimizi, hepimizi muhafaza eylesin. Bakınız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Ebu Musa diyor ki ya Resulallah, eyyül müslimine efdal, hangi Müslüman daha faziletlidir? Hangi Müslüman daha iyidir? En faziletli Müslüman daha iyidir. Bakınız burada şunu demiyor Peygamber. Namaz kılan mıdır? Değildir. Oruç tutan demiyor. Zekatını veren demiyor. Ne diyor? Men, o Müslümandır ki en faziletli Müslüman, selimel müslimune min lisanihi ve yedihi, elinden ve dilinden Müslümanların güven içinde olduğu kimsedir. Yani eliyle de Müslümanlara zarar vermiyor, diliyle de Müslümanlara zarar vermiyor. Dine zarar vermek şunun gibi değerli kardeşlerim. Bir kurdun diyor sürünün içine daldığını düşünün. Ne yapar? Hep örneklerini duymuşuzdur. Yani kurt bir tane koyunu alıp yemez. Acayip bir şeydir. Ben sanki o kurdun o sürünün sahibine nasıl zarar veririm şeyiyle hareket ediyor. Ne yapıyor? Biliyoruz. Boğazlıyor bırakıyor, boğazlıyor bırakıyor, boğazlıyor bırakıyor. Bütün o koyunları ne yapıyor? O sürüyü gücü yettiği ölçüde hepsini necis bir hale getiriyor. Bir kurdun koyun sürüsüne verdiği zarar. İşte diyor dini bilmeyen, Kur'an bize yeter deyip, meal bize yeter, ben Kur'an'dan hüküm çıkarıyorum deyip bu şekilde hareket edip İslam'a zarar verenler diyor aynı bu kurdun koyunlara zarar verdiği gibi zarar verirler. O yüzden değerli kardeşlerim, Allah için mevzumuz bugün buydu. Allah için bunlara dikkat edelim. Dinimizi tahrif etmelerine izin vermeyelim. Yeni gençler var değerli gençler. Allah için şunu söyleyelim. Bana Kur'an yeter. Her şey Kur'an'da var. Hadislere gerek yok. Hadis zaten yok. Hepsi zayıftır, hepsi uydurmadır.
Elimizde zaten doğru dürüst hadis yok deyip Peygamber Efendimiz'i saf dışı bırakan bütün söylemler, kim bunu söylüyorsa onlardan uzak duralım. Bu insanlar ancak insanı değerli kardeşlerim cehenneme götürür. Rabbim bunlardan cümlemizi, hepimizi muhafaza eylesin. İslam'ı hakkıyla anlatan, tam anlatan kişilerle karşılaşmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine cümlemizi nail eylesin değerli kardeşlerim. Rabbim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisini yaşayan kullarından eylesin. Hadisleriyle amel eden kullarından.